Lay lay lay. La lay la lay la lay la lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay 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 lay. La lay la lay la lay la lay. Bu nasıl güzel ya tuttu. Süper. Bu bizim jingle'ımız olsun. Ne dersiniz ha? Hadi bakalım girelim dersimize. Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. 90 Derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 8. dersine arkadaşlar. Ve bu dersimizde ne yapıyoruz? Fonksiyon grafiklerinden bahsedeceğiz. Ve böylece fonksiyonları tamamlamış oluyoruz. Ardından bugün iki video paylaşacağım sizinle. İkinci ders videosunda ise fonksiyonlarla ilgili ters fonksiyon, bileşke fonksiyon ve fonksiyon grafikleri ile ilgili çıkmış sınav sorularını beraber çözeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, kampımız son hızıyla devam ediyor. Biz de dersimize devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle mikrofonumuzu da ayarladık mı? Tamamdır. Hadi bakalım dersimize başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bunda mutlaka girişimizde artık söyleyeceğiz. Bu kesin artık, tamam. Şimdi bize bir fonksiyon verdi. Bunun grafiğini istiyor. Onu da nereye çiziyoruz? Biz koordinat düzlemi üzerine çiziyoruz. Bir x eksenimiz var, bir y eksenimiz var. X ekseni üzerinde biz tanım kümesini görürüz. Yani fonksiyonun x ekseni üzerindeki iz düşümüne biz tanım kümesi deriz. Fonksiyonumuzun y ekseni üzerindeki iz düşümüne ise görüntü kümesi deriz arkadaşlar. Çünkü bizim gördüklerimizi belirtir fonksiyon. Siz değer kümesini daha geniş tutabilirsiniz. Doğru mu? Ama siz her şeyi göremezsiniz o değer kümesinde. Böyle bir ihtimal de var. Örten olmak zorunda değil. Ondan dolayıdır ki biz fonksiyonun y eksenindeki iz düşümüne görüntü kümesi diyoruz. Şimdi geldik 36. sorumuza. Fakat 36'da şöyle bir problem oldu. Oradaki grafik yanlış grafik gelmiş oraya. Orada ondan dolayı da biz o soruyu hiç çözme şansımız hiçbir şekilde yok. O yüzden o grafiği komple iptal edelim. Ben buraya bir grafik çizeyim şimdi. Fx fonksiyonu. Buna göre de ne yapalım? Soruyu çözmeye çalışalım. Şöyle bir bakayım, yine yanlışlık olmasın. Tamam, okey. Sebebi de şu. Bir fonksiyonun tersini alabilmesi için birebir örten olması lazım. Grafiğe baktığınızda orada sizin gördüğünüz grafikte de şimdi o fonksiyon birebir değildir. Çünkü şu şekilde işlemler yaptığınızda grafiği en fazla ne yapmalısınız? Bir noktada kesmelisiniz. Orada birden fazla noktada kesme durumları oluşmuş. Onu iptal ediyoruz. Tamam, onu kenara çekelim. Şimdi bu soru üzerinden yorum yapacağız. Bu grafik üzerinden. Şimdi f1 fonksiyona x yerine 1 yazdığınızdaki görüntüsüdür. Çünkü bizim fonksiyonumuz fx. X'e 1 verdiğinizde ne çıkıyor karşınıza? 0 çıkıyor. O zaman bunun cevabına geldi 0. Şimdi sıra geldi f0'a. Yani x'e 0 verdiğiniz yer neresi? Bakın x'e 0 olan yer neresi? Eksi 3. O zaman burası da ne geldi? Eksi 3 geldi. O zaman üst taraf eksi 3 oldu. Şimdi geldik alt tarafa. F'in tersinde 3. Bak burası problemli. Fonksiyonu tersine alırken şöyle bir hareket yapıyorum. Ama bunda bir problem yok gerçi de. Şimdi f'in tersinde 3 dediğinde görüntüsü 3 olan, görüntümüz 3 olduğu yer neresi? Burası. Görüntünün 3 olduğu x değeri kaç? 4. İşte bizim burası kaç gelecek? 4 gelecek.
F eksi 2 ne demek? X'i eksi 2 iken y'si kaçmış? Eksi 5'miş. Buraya da ne yazdık? Eksi 5 yazdık. O zaman eksi 3 bölü eksi 1'den bizim cevabımız ne gelir? 3 gelir diyebiliriz 36. sorumuzun cevabı için. Şimdi tekrar söylüyorum, o grafik yanlış bir grafikti. Çünkü birebir örten olması lazım ki fonksiyon ne olsun? Tersi alınabilir olsun. O yüzden de orada f'in tersi ifadeleri yanlış olmuş. Grafik tamamen o sorunu, bu sorunun grafiği değilmiş. Şimdi geldik 37. sorumuza. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılarla tanımlı fx eksi 2 fonksiyon grafiği verilmiş. Buna göre f eksi 2 artı f1 nedir demiş. Şimdi biz f eksi 2'yi öğrenmek istiyoruz. O zaman içerisi eksi 2 olsun istiyoruz doğal olarak. O zaman x'e kaç yazalım? 0 yazalım. O zaman koordinat düzlemi üzerinde x'i 0 olan nokta neresi? Burası. Bakın x'e 0 verdiğin zaman kaça denk geldi? 3'e. O zaman bunun cevabı nedir? 3'tür diyebiliriz. Şimdi f1'i öğrenmek istiyorum. O zaman içeriği kaç yapacağım? 1. O zaman x'e kaç yazalım? 3. Peki grafik üzerinde 3 nereye denk geliyor? Eksi 4'e. O zaman burası nedir? Eksi 4'tür. O zaman bu ikisinin toplamına gelecek arkadaşlar. Eksi 1 gelecek diyebiliriz şeklinde ne yaptık? İşlem yaptık. Tekrar söylüyorum. İçi dolu olduğu zaman dikkat ediyoruz. Şimdi f1 yapmaya çalışıyoruz. Yani içeriği 1 yapmaya çalışıyoruz. İçeriği 1 yapan x değeri de fonksiyonun üzerinden okunarak ne yapılıyor? Cevap bulunuyor. Şimdi 38'de ise f'in tersinden bahsedeceğim. Bu şekilde içi dolu olan f fonksiyonlarında biraz hareket değişik. Onun da sebebini de açıklayacağım şimdi. Şimdi öncelikli olarak f0'ı öğrenmek istiyorsak x'e ne verelim? Eksi 2 verelim. X'e eksi 2 verdiğim zaman görüntü kaç geldi? Bunun görüntüsü 0. O zaman ne oldu cevabımız? 0 oldu burası. Şimdi f0 olması için x'e eksi 2 veriyoruz. Eksi 2'nin de görüntüsüne geldi? 0 geldi. Bak şimdi geldik noktaya. Önemli triğimiz burası. F'in tersinde 4. Şimdi görüntünün 4 olmasını istiyor muyum? İstiyorum. Peki görüntü 4 iken x değeri kaçtır? 0 mıdır? Abi şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Burayı 0 yapmıyorsun. Gidiyorsun buraya 0 yazıyorsun. Yani kaç çıkıyor? 2 çıkıyor. O zaman bu ikisinin toplamı nedir arkadaşlar? 2'dir diyebiliriz. Bak şimdi onun bir açıklamasını bir daha yapayım isterseniz. F'in tersinde 4. Yani görüntüsü 4 olan x değeri kaçtır? 0'dır. 0'ı buraya yazdım, ne oldu? F2 oldu. Ben diyorum ki sana f'in tersinde 4 2'dir. Bakın sağlamasını yapalım. Bu ikisini yer değiştirelim. O zaman f2 ne yapar? 4 yapar. Doğru mu? Peki gelin bakalım f2 4 oluyor mu? F2'yi bulmak için x'e kaç vereceğiz şuradaki x yerine? 0 vereceğiz. 0 verdiğimiz zaman nereye denk gelecek? 4'e denk gelecek. Tam da söylediğimiz tutmuş oldu. Yani tersi olduğu zaman, değil mi? Tersi olduğu zaman eğer içi dolu olan bir fonksiyona tersini bulmak istiyorsak bizden 4 istiyor ya. 4'ü yapan x değerini bulup onu içine yazıyoruz. Normal fonksiyonda yaptığımız farklı. Normal fonksiyonda içini 0 yapan x değerini bulup grafikte arıyoruz. Bunda ise tersinde 4'ü istiyorsa 4'ün apsisini bulup onu gidiyoruz fonksiyonun içine yazıyoruz. Onun sonucu bizi neyi veriyor? F'in tersine 4'ü veriyor.
Bakın beraber bir tane daha yapalım ama bu öyle değil. Oldu. Şimdi geldik 39'a. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar tanımlı fx fonksiyon grafiği şekilde verilmiştir. Bak bu sefer f'in tersinin grafiğini vermişiz. Ve size fofof'un tersini istiyor ki bunun tersi arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün isterseniz. Yani hepsini terse çevireceğiz ama şöyle yapalım. F bileşke üçlü fonksiyonların bileşkesini de alabilirsiniz isterseniz. Mesela şöyle düşünürsünüz. F ile mesela fof'un tersini almak istiyorsunuz. O zaman ne olacak? Şunun tersi sola gelecek. F bileşke F'in tersi sola geldi. F'in tersi de sağa gitti. Bu sağa gitti, bu sola gitti. Yer değiştiriyorlardı. Ne yapıyordu? Üzerindeki eksileri alıyordu. Yani terslerini alıyordu. Daha sonra burada da aynısını yapacağız. O zaman ne olacak? F'in tersi bileşke F'in tersi bileşke F'in tersinde neyi soruyor bize? Eksi 1'i soruyor diyebiliriz. İçeriden dışarı gideceğiz ama normal fonksiyon gibi davranabiliriz. Çünkü bana verdiği fonksiyon grafiği f'in tersi. O zaman şöyle düşünelim. F'in tersinde eksi 1 nedir? Yani x değeri eksi 1 iken y'si kaç? Bu manuel çözüm aslında. Çünkü benim aradığım bu. Bendeki grafik de o. O zaman direkt içeriği eksi 1 yapan değer x değeri kaç? 0. O zaman burası 0'mış. Sonra 0'ı bir daha yazıyorum f'in tersine. Yani buna. Yani içeriği 0 yaptığım zaman x'i kaç geliyor? Y'si pardon. 4 geliyor. O zaman burası da ne yaptı? Şurası 4 yaptı. Ben de şimdi ne istiyor? F'in tersi 4 istiyor. Şimdi f'in tersine 4, o zaman apsisi 4 olan x değeri kaç geliyor? 6 geliyor. O zaman bizim de doğru cevabımız ne yaptı arkadaşlar? 39'un cevabı Adana diyorum 6 yaptı diyebiliriz. Bu da 39'du. Aklıma soruya gitti de ondan öyle oldu böyle. Tamam neyse. Geldik 40. soruya. 40. soruda bize bir tane tanım yapmış. Demiş ki pozitif reel sayılardan reel sayılar tanımlı olmak üzere bir f fonksiyonu var. Ve demiş ki x yazdığın zaman sen bu fonksiyona, fonksiyon sana bu bölgenin taralı alanını veriyor. Yani şu bölgenin alanını veriyor. Gel sen bana bunu bul diyor. E tamam, okey. O zaman biz bu taralı alanı veren bir fonksiyon üretelim. Bu arada bizim x'imiz ne olmalı? Pozitif reel sayı olmalı. Yani y eksenin sağında kalmalı. Tamam. Şimdi mesela bu doğrunun eğiminden yola çıkarak. Mesela burası 4, burası 2. Aslında karşı bölü komşu yapsam. Buradaki eğim 2 midir? 4 bölü 2'den. Evet 2'dir. O zaman ben burası x artı 2 ise burasına 2 ile çarparak 2x artı 4'tür diyebilirim. Sonuçta o doğrunun eğimi o ya. Altındaki üçgende de eğim aynı gelecek. O zaman buraya 2x artı 4 dedim. Şimdi o x'e göre aslında değişkenlik gösteriyor. Yani ben burada hangi x'i seçtiysem buranın uzunluğu da o x'e göre değişkenlik gösteriyor. O zaman ben buranın alanı bulmak istiyorsam ne yapayım? 4 ile 2x artı 4'ü toplayayım. Alt taban artı üst taban. Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman ne yapar? 2x artı 8 çarpı x bölü 2.
Üst tarafı 2'ye bölerseniz x artı 4 çarpı x yapacak. Buradan da bizim alanımızı veren fonksiyon yani fx fonksiyonu x kare artı 4x geldi diyebiliriz. Bu da 40. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Anlaştık. Hadi bakalım geldik 41'e. 41'de fx artı 3 fonksiyonu vermiş grafiksel olarak. Ve bize f eksi 1 ile f'in tersine 6 istiyor. Tamam, okey. Şimdi f eksi 1'i bulmak istiyoruz. Yani içeriye eksi 1 yapmak istiyoruz. O zaman x'e kaç yazıyoruz? Eksi 4 yazıyoruz. Şimdi hocam eksi 4'ün ben kaç olduğunu bilmiyorum diyebilirsin. Ama bunun doğru olduğunu unutmamalısın. Şimdi bu doğruysa o zaman ben bunu buradan devam ettirsem şöyle doğruyu devam ettirdiğimde apsisi eksi 4 olan noktayı bulacağım. Nereye istiyor? Bana şuradaki karşılığını istiyor. E peki hocam bunlar birbirine eşit değil mi? Eşit. Yani geometrik bilgimi de biraz kullanabilirim istersen. Şimdi burası eşitse o zaman bu arkadaş bu üçgende orta taban olur mu? Olur. Yani bunun mesela uzunluğu 6 ise o zaman buraya da ne gelir? 12 gelir. O zaman burası da kaça denk geldi? 12'ye. Yani f eksi 1 dediğimiz şey ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. Oluyor mu gerçekten? Oluyor. Bakın f eksi 1 bulmak için x'e kaç vereceğiz? Eksi 4 vereceğiz. Eksi 4 verdiğimizde de kaça denk geldik? 12. O zaman burası kaç yaptı? 12 yaptı diyebiliriz. Şimdi f'in tersinde 6. F'in tersinde 6 ne demek? Görüntüsü 6 olan x değerini bul demek. Yani burası 0, 6 noktası. Nasıl yapıyorduk bunu? Bulduğumuz x değerini gidiyorduk. Burada yerine yazıyorduk. 0 yazınca kaç geliyor orası? 3 mü geliyor? O zaman burası da kaç yaptı? 3 yaptı. O zaman topladığınızda ne yapar sonucunuz? 15 yapar diyebiliriz. Bu da 41. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra 42'ye geçtik. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar tanımlı fx artı 3 fonksiyon grafiği şekilde verilmiştir. Burada bir ufak bir hata var. Yukarıdakini copy paste yapmışım. Şurası fx fonksiyonu grafiği olacak. Tamam. Burada ufak ufak hatalarımız var. Ah be, bunlar kaçmayacaktı ama yapacak bir şey yok. Beraber çözdüğümüz için çözüm üretebiliyoruz en azından. Şimdi fx, bakın bu çok önemli bir ifade aslında. Fonksiyon sorularında eğer bileşke sorusu varsa, yani bileşkeli bir şey soruyorsa şöyle bir şey düşün. Yani f'in içinde fk var. Yani biraz sondan başa gideceğiz gibi olacak bu bileşkeli grafikli sorularda. Şimdi f'e ne yazarsam 3 olur diye düşüneceğim. O zaman baktığımda bir şurada x'e 0 verirsem, yani şurası 0 olursa bence sonuç 3 olur fonksiyona yazdığımda. Bir de galiba şuralarda bir yerde. Mesela sallayalım kaç olsun? 10 olsun. Değil mi? 10 verdiğini mesela bir diğer yerde 10 olsun.
O zaman FK'nın ne zaman 0 olduğunu, FK'nın ne zaman 10 olduğunu düşünelim. Umarım toplamlarını sormuyordur ki zaten soramayız. O zaman bize neyi soruyor? Kaç tane bu şartları sağlayan K değerleri vardır diyor. Yani yine tersten gidiyorum. Fonksiyonu ne yazarsam 0 olur. Eksi 2, 1 ve 6 yazınca 0 olur. Eksi 2, 1 ve 6 yazınca değil mi? Fonksiyonumuzun grafiği bize neyi verecek? 0 verecek. Bunu hallettik. Şimdi geldik FK10'a. Fonksiyon ne zaman 10 olur dediğinde bak şimdi sonuçta gerçel sayılar tanımlıysa bu arkadaş daha buradan devam ediyordur aslında. Değil mi? O zaman ben gidip y eşittir 10 doğrusunu çekerim. Ve böylece fonksiyonla y eşittir 10 doğrusunu kesiştiği noktayı bulurum ki o da nedir? Bir tanedir. Peki kaçtır? Bilmiyorum, sallıyorum. Bir değerdir. 13, 15 falan böyle. Bu şartı yerine getiren kaç tane k değeri çıktı o zaman? 4 tane bu şartı yerine getiren ifade vardır diyebiliriz. Bu da 42. sorumuzun çözümüydü. Tekrar söylüyorum, bileşke fonksiyon sorularında eğer grafikliyse bu şekilde sondan başa doğru gitmek bir çözümdür. Bilginiz olsun. Geldik 43'e. 43 sert bir soru. Bilginiz olsun. Böyle tehlikeli bir soru. Dikkat etmenizde fayda var. Yani birkaç yolda yapabilirsiniz aslında ama bir yolu uzun. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi f bileşke g'yi vermiş. Yanlış o. Gof'u vermişiz aslında. F bileşke değil. Gof'u vermişiz. Bir gof'u vermişiz. Bir de gx'i vermişiz. Abo komple yanlış yazmışım. Burası da fx'tir. Artık gecenin kim bilir kaçına yazsam soruyu. <laughs> Onlar gitmiş. Gofx'i ve fx'i vermiş. Tamam mı? Burada diyor ki bana g0 ile g'nin tersinde 2 kaçtır diyor. Tamam, okey. Şimdi hocam sen bu f fonksiyonunun kuralını bulabilir misin? Ben f fonksiyon kuralını bulurken bir doğrunun grafiği nasıl çizilir onu düşünüyorum. Şöyle bir taktiğimiz var sizin hatırladığınız. Nasıl yapıyordunuz siz? X bölü a artı y bölü b eşittir 1 taktiğiyle yapıyordunuz galiba. Yani x ekseni kestiği nokta x'in altına, y ekseni y'nin altına yazıp 1 eşitlediğinizde karşınıza fx çıkabiliyordu. Y'yi yalnız bırakınca. Ben eğimden gidiyorum genelde. Nasıl yani? Mesela şöyle ki şöyle bir doğru verdi bana. Mesela burası eksi 2, 3. O zaman bu fonksiyon doğrusal fonksiyon tabii. Şimdi mesela bu doğrunun eğimi nedir? 3 bölü 2'dir. O zaman 3 bölü 2x diyorum. Sonra buraya da y ekseni kestiği nokta yazıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Y eşittir mx artı n ya. Şu m benim için nedir biliyor musun? Eğimdir. Ben hep aynı anlamda kullanıyorum. Şuradaki n de y eksenini kestiği noktadır benim için. Y eksenini kestiği noktadır. Bu mantıkla yaklaşıyorum. O zaman bu doğruya baktığınızda tabii şeyleri iyi bilmelisiniz. Doğru sağa yatıksa eğim pozitif, doğru sola yatıksa eğim negatif kavramlarını iyi bilmeliyiz. Ekstradan böyle küçük bir tekrarda yapmış olduk. Yani ben buradaki f fonksiyonunun Denklemini bulmak istersem bakın bu altındaki üçgene bakarak aslında eğimi bulabilirim. Eğim nedir aslında? Burası 6, şurası 6, şurası da 3 ise 6 bölü 3'ten kaç geldi? 2 geldi. O zaman ama sola yatık olduğu için nerede söyledik onu? Burada söyledik. Eksi 2x ile başlayacak. Y ekseni kestiği nokta nedir? 6'dır. O zaman benim fonksiyonum eksi 2x artı 6'ymış. Hatta şöyle diyelim, g'nin içinde eksi 2x artı 6 var diye yapıp o aradan fx'i ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Şimdi karşınızda hem g fonksiyonu var hem de f fonksiyonu var. Ama gx yok. G'nin içi dolu olan bir fonksiyon var. Ve bizden ne istiyor bakalım bir. G0 istiyor. Şimdi G0 yapmak için, içeriği 0 yapmak için x'e kaç vereceğiz? 3. Peki içeriği 3 verdiğimizde artık biz hangi grafik üzerindeyiz? Bu grafik üzerindeyiz. Bu benim g fonksiyonum. Ve g0 öğrenmek için x'e 3 veriyorum. X'e 3 verdiğimde de kaça tekabül ediyor? 6'ya. O zaman burası kaç geldi? 6 geldi arkadaşlar. Şimdi g'nin tersi de 2 istiyor. Şimdi yine biraz önceki sayfada olduğu gibi bu biraz gıcık bir konuydu, kısımdı. Şimdi diyor ki g'nin tersi de 2. Yani sonucu 2 olan x değeri kaç? 0 değil mi grafik üzerinde? Sonra gidiyorsun bu 0'ı buraya yazıyorsun abi. Ve ne elde ediyorsun? İşte g'nin tersinde 2'yi elde ediyorsun. Yani içeriği tersinde içeriği 2 yapmaya falan çalışmıyorsun. G'nin normalinde yaptığın gibi. Tekrar söylüyorum. Görüntüsü 2 olan x değerini bulup onu gidiyorsun içeri yazıyorsun. Yani içeriği 0 yapmak gibi bir derdimiz yok. O zaman 0 verdiğinde orası ne yaptı? 6 yaptı. O zaman bu ikisini toplarsanız kaç yapar? 12 yapar diyebiliriz arkadaşlar. Bu da 43. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra geldik 44'e. 44'te bakayım şöyle bir. Evet, son iki sorumuz bu arada dersimiz için. Şimdi dik koordinat düzleminde gerçel sayılar tanımlı fx fonksiyonu grafiği şekilde verilmiştir. Tamam. 4 tane f var. Biraz önce demiştim galiba böyle çoklu grafik ve bileşke sorularında sondan gidilir. Sondan başa doğru gidilir. Yani aslında ben f'e şunu yazıyorum. F fonksiyonuna sonuç 5 çıkıyor. F'e ben ne yazıyorum da 5 çıkıyor? 3. Demek ki burası ne oldu? 3 oldu. Yani f bileşke f bileşke f kaça eşitmiş? A yazdığımızda 3'e eşitmiş. Şimdi yine sondan başa gidiyorum. F'in içine bir şey yazıyorum. Şunu iptal edeyim. F'in içine bir şey yazıyorum. Doğru mu? Ne çıkıyor cevap? 3 çıkıyor. Peki görüntünün 3 çıkması için ne vermem lazım? X değeri olarak 0 vermem lazım. O zaman burası 0'mış. O zaman F'e FA yazıyorum. Benim sonucum ne çıkıyor? 0. Yine sondan başa gidiyorum. F'e ne yazarsam sonuç 0 çıkar diyorum.
Eksi 2. O zaman FA ne çıkacak abim? Eksi 2. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Son kısımdayız. Görüntü ne zaman eksi 2 olur dediğinde, görüntü ne zaman eksi 2 olur? Eksi 3 verirsen. O zaman A dediğin şey ne geldi? Eksi 3 geldi diyebiliriz. Bu da 44. sorumuzun çözümüydü. Geldik 45'e ve dersimizin de son sorusuna. Şimdi beraber inceleyelim. Denklem de çözme hali var burada. Ufak bir pürüzümüz var. Onu kaçırmazsanız kendi kendinize doğru yapabilirsiniz. Önce tabii kendiniz yapın bu soruyu bence. Dik koordinat düzleminde gerçek sayılar tanımlı f ve g fonksiyonunun grafikleri şekilde verilmiştir. Tamam. Buna göre bu eşitliği sağlayan, yani bu denklemi sağlayan köklerin toplamı nedir diye sormuş. Şincik sol taraf aslında f çarpı f gibi düşünülse, sağ tarafta f çarpı g diye düşünülse, şuradaki f ile f birbirini götürse f eşittir g şartını sağlayan durumlar bizim çözüm kümemizi üretirler. Doğru mu? Çözüm kümemize eleman üretirler. Yalnız şöyle bir şey var. Ben size bunu önceden söyledim. Sadeleştirme yaparken, değil mi? ÖSYM'de bundan soru soruyordu. Sadeleştirme yaparken sadeleştirdiğin ifadenin içinde x'li terim varsa kök yutarsın. Ve onun üzerinde inadına sen f'in sıfır olduğu durumları da çözüm kümesine yazmalısın. Buradan da kök gelir. F ile g'nin birbirine eşit olduğu ve f'in sıfıra eşit olduğu durumlar bizim köklerimizi oluştururlar. Bunların da toplamını istiyor bizden. F fonksiyonu ne zaman sıfır olur? Yani görüntüsü sıfır. Eksi 4 ve 1'deyken olur. O zaman buradan eksi 4 de gelecek, 1 de gelecek. Bunu hallettim. Şimdi sıra geldi f eşittir g'ye. Yani f'in görüntüsüyle g'nin görüntüsünün aynı olmasını istiyorum. Yani bir nevi bu bizim aslında ikinci dereceden denklemde, fonksiyonda, diğer kısımlarda, parabolde bolca karşımıza gelen bir ifade. Temelini nereden alırsanız alın hiç önemli değil. İsterseniz ben şimdi anlattığımda alın, isterseniz parabolde alın ama türeve kadar yolu var abicim bunun. Hatta ne türevi? İntegralde bariz bariz buradan soru geliyor. Bildiğim buradan bariz bariz soru geliyor ve sen o süreçte bu kısmı tam net anlamış olmalısın oraya gelene kadar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. İki fonksiyonun kesiştiği noktaları bulmak istiyorsan gidersin f fonksiyonu bu olsun mesela. Bu da g fonksiyonu olsun. F ile G'yi birbirine eşitlersin abicim. F ile G'nin eşit olduğu yerler, yani bunun reel kökleri aynı zamanda bu grafikteki fonksiyonların kesişim noktaları demektir. Yani grafiğe baktığında kesişen noktalar bizim için reel köklerdir. Değil mi? Fonksiyonların şuradaki eşitliğin reel kökleridir. Yani burada kaç noktada kesişiyor? İki noktada mı kesişiyor? O zaman iki noktada ortak kökü vardır diyebiliriz. Yani bu denklemin iki tane farklı reel kökü vardır diye yorum yapabiliriz. Bazen denklem çözebiliriz, bazen grafik çözebiliriz. Mesela şu an f ile g fonksiyonlarının denklemlerini bilmediğim için grafik bilgisinden faydalanacağım. Yani f ile g'nin birbirine eşit olduğu yerler kesiştiği yerlerdir. Bir tanesi eksi 5'tir.
Diğerine baktığınız zaman da x'i kaçtır? 0'dır. Ve bizden ne istiyor? Bu arkadaşların toplamını istiyor. O zaman eksi 5 artı 0 eksi 4 artı 1'den de bizim cevabımız ne geldi arkadaşlar? Eksi 8 geldi diyebiliriz. Bu da 45. sorumuzun çözümüydü. Dedikten sonra 8 derste sizinle fonksiyon işledik. TYT fonksiyon işledik. Başından sonuna kadar. Bir tane dersim kaldı. Çıkmış sınav soruları. Onu da şimdi çekeceğim. Hemen sizinle paylaşacağım. Ve böylece kampımızın ilk konusunu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bize bir alkış. Anlaştık. Hadi bakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.